Nya, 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 nya.
Elif İkra neredesin? Bebeklerin ağlıyor kızım. Onların karnını doyurur musun?
Tamam anneciğim.
Aa, bebekleri neden ağlıyor Elif İkra?
Karnları acıkmış.
Öyle mi olmuş? Bir bak bakalım hadi.
Evet. Dolaba mı?
Neden ağlıyorlarmış bir sor bence.
Ağlıyorsunuz. Karnımız acıktı.
Karnı mı acıkmış?
Evet.
Elif İkra bebeklerin ismini bir söyler misin bakalım?
Tamam. Bu neydi?
Neydi? Melis.
Melis. Asel.
Asel.
Lira.
Bu ne? Elif İkra bunun adı ne? Keltoş bebeğin adı.
Uğur.
Düşünemedin mi?
Uğur.
Uğur mu? <laughs> Küçüğün adı ne minnakın?
Şunun annenin ismi de Asel Mira.
Minnacık. Asel Mira ama hepsinin adı Asel oldu o zaman. Bu arada Elif İkra bu bebeğin ne kadar büyük, bir tutsana. Hii, kocaman Elif. Bir bana bak. Çok büyük bebeğin.
Hani boyumuzu ölçelim mi?
Ama şimdi bakayım bir büyük Elif İkra bebeğinin boyu.
Ben daha büyüğüm, o daha küçük.
Evet senden küçük ama bayağı da büyük Elif. Çok tatlı bu arada bebeğin. Aa, bu arada bebekler ağlıyordu.
Benim tam karnım.
Biz hala onların karnını doyurmadık Elif İkra.
Evet, koyalım yerine de doyuralım.
Karınlarını doyur. Bu onun biberonu mu? Ama öyle içemezler ki ayakta. Süt mü içilir ayakta? Bir tane yastık getirelim. Yatıralım ve sütünü içirelim, olur mu?
Tamam anneciğim.
Değil mi biberonlarını?
Evet.
Aa, hepsinin biberonunu getirdi Elif arkadaşlar.
Dışarı.
Çok güzel. Hadi bakalım şimdi nasıl uyutacağız bunları? Nasıl içireceğiz? Böyle ayakta süt içilmez Elif İkra.
İlk önce bundan başlayalım.
Ayağımıza mı koyalım?
Evet.
Ayağımıza koyalım. Sonra ne söyleyelim?
Dur biberonunu alayım onun. Dandini dandini dastana, danaları girmiş bostana.
Kobostancı.
Bostancı dananı, yemiş rayhananı.
E, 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 e. Piş, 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 piş. Aferin sana Elif İkra.
Dandini dandini dastana.
Uyudu mu acaba Elif İkra bu?
Bak.
Ne oldu Elif İkra?
Bebek ağlıyor anne.
Bebeğin mi?
Doymuş.
Doymuş mu karnı?
Evet. Aa, bunu dolaba koyabilir misin?
Bakalım bir, bakalım bir uyumuş mu Elif İkra? Bu uyumuş, bunu yerine yatıralım, tamam mı Elif İkra?
Tamam anne.
Nereye yatıralım? Elif İkra, uyuyan bebekler burada kalsın, tamam mı?
Ben buraya koyuyorum. Tamam.
İçti mi mamasını?
Şimdi
Şimdi sıra kimde? Elif İkra sanki bir tane daha bebeğini ağlıyor. Acaba
nya nya nya.
hangi bebek ağlıyor acaba Elif İkra?
Su.
Onun adı neydi? Aa, bu arada Elif İkra bir kaldırsana.
Niloya.
Yastıkta da Elif İkra yazıyor.
Elif İkra'nın bebekliği.
Evet, Elif İkra'nın bebeklik yastığı bu değil mi kızım?
Anne bebek sen benim ayağımda sarılıyordum.
Evet, ben de seni böyle...
Ben de gülüyordum ama.
Nasıl gülüyordun ama? Öyle mi gülüyordun?
Öyle gülüyordum. Evet.
Sırada Niloya var.
Evet.
Nilo'yu da uyutalım.
Şöyle.
Hadi bakalım Elif İkra.
Dandine dandine dastana. Nya nya nya.
Ah, yine mi ağlıyor?
Anne bu uyumadı. Karnı acıkmış.
Karnı mı açmış? O yüzden uyumuyor muymuş? O zaman hemen karnını doyuralım.
Dur şuradan mamasını Dandine dandine dastana. Danalı girmiş bostana. Kobostancı dananı. Yemesin hananı. E, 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 e.
Piş, piş, piş. Aferin kızıma.
Dandine dandine dastana.
Maşallah benim kızıma.
Anne bu uyudu.
Bu da mı uyudu? Hadi bunu da koyalım. Bu bebeği de beşikte sallayabiliriz. Bunun beşiği var biliyor musun? Bence burada sallayalım. Olur mu?
Tamam olur. Dandine dandine.
Hatta küçük bebeği de sallayalım. İkisini birlikte sallayabiliriz. Küçüğün de beşiği var.
Anne, onu yanına koyalım böyle.
Küçüğü de koy anneciğim. Ama onun beşiği ayrı anneciğim. Uyurken birbirlerini uyandırabilirler. Bak onun küçük beşiği var, ona koy bence.
Tamam, ilk önce bu yatsın ama.
O zaman ikisini aynı anda şöyle bak sallayabiliriz bak.
Kendini dastana.
Aa, ağlıyorlar sanki Elif İkra.
Nya nya nya.
Aa, neden ağlıyorlar Elif İkra?
Uyumak istemiyorlar.
Neden peki?
Çünkü karnı acıkmamışlar.
Acıkmışlar. <laughs> Acıkmamışlar olsa ağlarlar mı?
Acıkmamışlar.
O zaman neden ağlıyorlar?
Çünkü oyun oynamak istiyorlar.
Ama artık uyku saati, uyusunlar, uyansınlar, sonra oyun oynasınlar, olur mu?
Olur anne.
O zaman karınlarını doyuralım, yatıralım.
Sana yapıyorsun.
Hadi ben bunun biberonunu vereyim. Sen de küçüğün biberonunu verebilirsin Elif İkra.
Ama anne bunun bir yanı yok.
Ama onun biberonu yoksa başkasının biberonunu kullanabilir şu anlık, tamam mı? Çünkü karnı çok aç.
Tamam, bekle burada.
Bakalım karnlarını doyuralım.
İçiyorlar mı biberonlarını?
İçiyor. Ya, ya.
Ah, yine neden ağlıyorlar?
Emzik istiyorlar anne.
Aa, ama bunlar emzik mi emiyorlarmış?
Evet.
Emziğimiz neredeydi Elif İkra?
Anne dur. Bekle.
Öyle olmaz, öyle olmaz. İçindeki mamalar dökülür.
Anne ne yapacağız o zaman, evde emzik yok.
O zaman
Markete gidelim, emzik alalım, gelelim.
Bence çok iyi bir fikir Elif İkra. Markete gidelim. Bunlar için 2 tane emzik alıp gelelim. Olur mu emzikler Elif İkra?
Aldım anne.
Bulabildin mi marketten?
Buldum.
Hadi bakalım.
Anne dur, bir tane bulabilmişim.
Bir tane mi buldun?
Dur anne. Dur.
Buldun mu emziklerini?
Buldum anne ama bir tane bulabildim.
Neden ama 2 tane lazımdı bize.
Anne bir tane kalmış. Onu da aldım.
Bir bakayım bakalım, aç hadi. Market arabamızı. Hadi bakalım bir. Aa, beni kandırdın. 2 tane buldun değil mi? Neden beni kandırdın Elif İkra?
Canım istedi.
Canım istedi. Hadi Elif İkra, bebekler ağlıyorlar, susmuyorlar. Emziklerini de verelim de uyusunlar lütfen.
Tamam anne, şunu şu market arabasını markete bırakıp geleceğim.
Hadi tamam, çabuk bekliyorum. Hala bebeklerimiz ağlıyor, susmuyorlar Elif İkra. Aa, sustular hemen. Ne oldu yine?
Anne uykusu kaçmış.
Kaçmasın artık, uyusunlar lütfen Elif İkra.
Uykusu kaçmış.
Hayır, artık uyusunlar lütfen. Hadi bunlar da uyudu Elif İkra, bak sessiz ol tamam mı? Bunlar da uyudular artık. Onun emziğini de bırak yanına Elif İkra, bırak. Kendinden büyük emziği var. Bırak kızım. Bunları da böyle koyalım.
Ya. Da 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 ya.
Aa, bu sefer de başka bebeğimiz ağlıyor Elif İkra.
Anne çok uykusu gelmiş bunu.
Aa, onun da mı uykusu gelmiş? Onun ismi neydi Elif İkra?
Asel.
Asel'in de uykusu gelmiş. Ayağını uzat bakalım. Hadi bakalım.
Ama bu buna büyük geldi anne.
Aa, olsun, bir şey olmaz. Hadi uyur. Heh, öyle yap, evet.
Dandini dandini dastana.
Aa, bu da ağlıyor Elif İkra.
Ya.
Neden ağlıyorsun bebeğimiz?
Emzik istiyor anne, başka emzik bulamadım.
Ama karnı aç. Ama karnı aç.
Anne aç değil, emzik istiyor ama başka emzik kalmamış.
Onun biberonunu kullan bir Elif İkra, mamasını içir. Ondan sonra da emziğini bulalım, tamam mı?
Ya.
Anne, durmuyor, emzik istiyor.
Efe. Ya sen neden sürekli bebeklerimizi ağlatıyorsun ya?
<laughs> Anne ben hala susmuyorum.
Karnını doyurduk artık. Ama
Kendileri ağlıyor. Bu da emzik istiyor ama koca kız oldu. Emzik zamanı değil.
evet ya, sen Aselcim sen kocaman kız oldun, tamam mı? Sen artık emzik emmeyeceksin. Sen biberonunu iç.
Ama ben emzik istiyorum. Emzik istiyorum.
Asel lütfen lütfen, bak arkadaşların uyudu artık, sen de uyur musun?
Emzik istiyorum. Emzik istiyorum.
Lütfen Aselcim lütfen.
Abi, anne şunlar ağlamış. Tamam.
Sustular artık. Hadi bakalım.
Şimdi bunu yere koyalım.
Bu da böyle burada yatsın, tamam mı?
Şimdi de ablamız geldi.
Şimdi de bunun biberonunu da içirelim. Hepsini uyuttuk Elif İkra. Hepsi uyuyorlar. Aa, bu sefer de Elif İkra ağlıyor. Ne oldu?
Karnım acıktı.
<laughs> Senin de mi karnın acıktı?
Evet, ben bunların yemeğini yemek istiyorum.
Ben de seni ayağımda sallayayım da uyutayım Elif İkra.
Ama <laughs> hayır.
Ne dersin? O zaman biz de gidelim yemeğimizi yiyelim, tamam mı?
Anne, şimdi kapı çaldı.
Efendim?
Şimdi kapıya bakıp geleceğim.
Hayır, kapı çalmadı, yemeğimizi yiyeceğiz. Sen yemekten kaçmak istiyorsun bence.
Anne.
Hayır, gel buraya hadi.
<laughs> Kapı çaldı, bir bakayım.
Hadi yemeğimizi yiyeceğiz. Kim var kapıda?
Dur bakacağım.
Hayır, hadi görüşürüz yapalım, gidiyoruz Elif.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ama güzel konuşabilirsin.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Ben anlamadım. Ben anlamadım.
<laughs>
Güzel konuş. Bebek gibi konuşma. Bebek gibi konuşma. Bebek gibi konuşursan seni ısırırım. Yerim seni ben de. Aa, şimdi sıra annenin karnı acıktı.
Görüşürüz arkadaşlar. Anneciğim.
Ne yapacak peki? Elif İkra yiyecek. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hemen kanalımıza abone olmayı, like etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Efendim. Bir kalp yap, hadi görüşürüz yapalım.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bir kalp yap. Aa, bir daha yapsana kalbini. Hoşça kalın. Görüşürüz.